Maydanoz, limon, su, çok minicik de taze zencefil koydum.
İçeceğiniz hazırlanıyor.
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar ve iyi geceler. Günün hangi saati videomu açtıysan sana kocaman bir merhaba. Videoma hoş geldin. Ben Gülay Fit, fitness antrenörüyüm. Kilo aldım. Neden aldım? Bu serinin birinci gününde mevcut. Aldığım kiloları 30 günlük büyük challenge'la sizlerle birlikte vermeye çalışıyorum. Ve günü başlattım. Şu anda saat 12 gibi. Sabah gördünüz, evdeki işlerimi hallettim, kahvemi içtim ve spor salonuna geldim. Bugün kardiyo yapacağım. Normalde haftanın 3 günü sizinle ayrıntılı olarak antrenmanımı paylaşıyorum. Bugün ya dinlenme, ya yürüme, ya kardiyo yapma günü. Kardiyo dediğimiz şey yürümek olur, ip atlamak olur, eliptik yapmak olur, bu tarz. Ben de bugün kendi kardiyomu yapacağım ve günü devam ettireceğim. Sonrasında eve geçip kahvaltımı yapacağım. Bakalım bugün neler yiyeceğim. Artık 15. gün geçti. Geriye kaldı 15. günümüz. Devam ediyoruz.
Başlayacağım. Ama hava ne kadar soğuk ya. Şunu çıkarmadım, altında tişörtüm var. Biraz ısındıktan sonra çıkarırım artık. Biz Mart'ta Antalya'da havuza girdiğimiz 5 günlük bildiğiniz sıcak olan bir tatil yaptık. Mart'ta 5 günlük Antalya'da tatil yaptık. Bu hava ne şimdi? Bu hava ne? Ama şöyle bir şey, bu hava bize şans tanıyor bence. Hemen başlayalım ve bu olayı bitirelim ki rahat rahat croplar giyebilelim, değil mi? Başlıyorum ben.
Çıktım ama nasıl çıktım? İnanılmaz yoruldum. Aslında pek bir şey yapmadım. Dediğim gibi kardiyo günüydü bugün. Ama dünün yorgunluğu çıkıyor. Kardiyomu burada sizinle paylaşmıyorum. Normalde biliyorsunuz haftanın 3 günü antrenmanımı sizinle paylaşıyorum. Kardiyoda ister dinlenme yapın. Ben dinlenme kısmını genelde cumartesi pazar yapıyorum. Bir şey yapmayacaksam cumartesi pazarı tercih ediyorum. Herkes evde olduğu için ekstra işte bir şeyler yap, bir şeyler et, ne bileyim Normalde tek öğün yemek yapıyorsam o gün biliyorsunuz 2-3 öğün yemek yapıyoruz. O yüzden o günümü şey yapıyorum. Boş bırakıyorum. Diğer günler kardiyo günde ben şu an ne yaptım mesela? Birazcık ip atladım. 15 dakika yürüdüm. Birazcık hoplamalı zıplamalı bir şeyler yaptım. Bu kadar yani. Siz ister dinlenirsiniz, ister ne bileyim çıkarsınız evinizin etrafı müsaitse yürürsünüz. İsterseniz evde sadece böyle 20 dakikalık kardiyolar var videolarda. İsterseniz öyle bir şey yaparsınız. İsterseniz de dinlenirsiniz. Haftada 3 gün bile insana çok çok iyi geliyor zaten. Onun dışında çok acıktım. Çok acıktım. Böyle yulaflı falan canım bir şey istiyor. Hemen eve gidiyorum. Şimdi yulaflı falan bir şey yapacağım ama yumurta yemeden de olmaz. Nasıl yapacağız? Bakacağız. Bakacağız. Ve dediğim gibi hemen bir yulaf hazırlıyorum. Ben şu ince yulafı kullanıyorum. 1, 2, 3, 4, abartıyorum 5. 5 yemek kaşığı yulaf koydum. Laktozsuz süt koyacağım. Ölçmeyeceğim ama bir su bardağından az koyuyorum genelde. Şöyle tamam. Bu şimdi pişmeye bırakacağım. Ocakta kaynatacağım. Sonra da içerisine bugün yumurta yiyemediğim için protein ekleyeceğim. Hemen şunu götürüyorum şuraya. Ve yulaf pişti. Üzerine bir kaşık kadar granola koydum. Şimdi de şöyle bir donmuş meyve ekliyorum. Birazcık da çilek ekleyeceğim. Çileklerim de dilimli olmamış sanki. Şöyle ekleyeyim. Karnım gurulduyor artık gerçekten.
Bir de benim kayısım var. Donmuş. Ben bunu dilimlemiştim. Şimdi onu bir de onu alayım. O da eksik kalmasın. Yani bugün gerçekten böyle tatlı, enerjimi yükseltecek bu da kayısı. Bayağı dolu dolu, kaloriye boğulmuş bir kahvaltı oldu ama meyveler falan hepsi şey olduğu için, parçalanmış, dilimlenmiş olduğu için, bütün olmadığı için kocaman kocaman da değil hepsi aslında. Haydi bakalım son. Ceviz. Ya bunun hakkı bir de tahin biliyor musunuz? Bir de tahin getiriyorum hemen. Ve bir tatlı kaşığı da tahin ekleyeceğim. Resmen bir kalori bombası, enerji bombasına dönüştü bu. Şöyle de bir tahin ekliyorum. Bir şey diyeyim mi? O kadar iyi duruyor ki şu an. Hemen hemen yemek istiyorum. Ve hazır, bayağı güzel bir şey oldu. Kıvamı da tam şu şekilde oluyor. Dostlar açım. Gerçekten arabada sadece şu an hayalini kurdum ya. O kadar iyi ki. Şöyle bir şey nasıl kötü olabilir yani? Yulaf sevmeyenler, ince yulaf yapmayanlar. Diğer yulaftan denerseniz eğer bu şekilde yumuşamıyor da, çok güzel de pişmiyor. Homojen bir kıvam almıyor ve böyle beğenmeyebiliyorsunuz ama ince yulaf gerçekten güzel.
Bu bir su hatırlatmasıdır. Bu bir su hatırlatmasıdır. Hemen büyük bir bardak su içiyorsunuz. Suyum yanımda. Ara öğün olarak bunları yiyeceğim. Bu çok fazla gibi gözüküyor ama değil. Yani küçük bir avuç bile değil. Fark ettiyseniz şu kadar falan. Şöyle. Şöyle. Bu kadar da burada var. 10 tane mi bilmiyorum. 10 tane kadar badem ve kahvem var. Amerikanom var. Şimdi bunları yiyeceğim. Su içmeyi ihmal etmeyin. Ben su içmiştim. Yani antrenmanda şuraya kadar getirdim. Sonra üzerine tekrar ekledim. Kızlar, sitenin içinde böyle bir arkadaşımla bir turladım. Geldim. Şimdi saat 6.30'a geliyor. Birazdan derslere geçeceğim. O yüzden hemen yemeğimi yiyeceğim. Sabah eve ne yaptıysam aynısından yiyeceğim. Burada 5 kaşık basmati pirinçten pilavım var. Bu ev şehriyesi. Bunu ısıtacağım. Birazcık da kuru fasulye ısıtacağım ve yoğurt alacağım. Akşam yemeğim bu şekilde olacak. Çok daha gece kalsın istemiyorum. Ve hazır 5 kaşık basmati pirinçten pilavım var. Şurada kuru fasulyem var. Ben çok suyunu sevmediğim için bu şekilde aldım. Ve 5 kaşık da evde yaptığım kendi yoğurdumdan var. Akşam yemeğim bu olacak. Derse geçmeden bir de bugün inanılmaz üşüyorum ben. Hava birazcık bozuk ondan herhalde. Mate çayı içiyorum. Şimdi bunu da içeyim ve artık derslere geçeceğim. Akşam geldiğimde kahve içmem artık bu arada. Bir de benim dün ben biraz dikkat edeyim deyip bugün gidip şişeceğimi bile bile kuru fasulye yemem yok mu? Neyse bir şey olmaz çünkü 2 haftadır falan hiç yani kuru bakliyat namına bir şey yemedim. Tavuk yerine bugün fasulye yemişim. Çok mu diyorum, bir şey olmaz. Sadece yeşillik yemedim ama sabah içtim biliyorsunuz. Güzel bir smoothie içtim. O benim iç rahatlatmama yetiyor şu anlık. Şimdi bunu içeceğim ve çıkacağım. Çoktan derslerden gelindi, duş alındı. Hiçbir şey yiyip içmedim. Sadece su içtim. Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Onun dışında bugünü bir değerlendireyim. Bence bugün güzeldi. Kalori anlamında da iyiydi.
Ama sadece protein oranı bence düşüktü. Sabah protein tozuyla yulaf yapmış olsam da bir fasulyenin proteiniyle et proteini aynı değil tabii ki. Yarın birazcık daha fazla sebze, birazcık daha fazla protein beslenmeyi planlıyorum. Onun dışında yarın 1 Mayıs ve çocuklar mocuklar da tatil, herkes evde. Birazcık daha beslenmelere dikkat etmemiz gereken bir gün. Onun dışında yarın bir hamam, bir masaj, kese, köpük öyle bir şeyler düşünüyorum. Bu şekilde yarın tekrar diğer videomda görüşmek üzere. Hala bize dahil olmadıysan hiçbir şey kaybetmedin. 15 günde çok güzel yol kat edebilirsin. Hemen başla. Başlamak bitirmenin yarısı diyorum ya. Yarısı değil aslında, tek yolu. Yani bir şeyi bitirmek için tek yolu o işe başlamak. O yüzden yavaştan da olsa başlayın diyorum. Ve kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.